Merhaba, ben Fati Film. Korku oyunu Doors oyununda 12 kişilik oda nasıl kurulur? Odaları 4 ve 4'ten fazla kişi girilebilecek seviyeye nasıl getiririz? Hızlıca gösteriyorum. Oyuna ister bu şuradan girin, yani şu üçgene basarak normal giriş yapın. İsterseniz sunucu kurun. Fark etmiyor. Biz normal bir giriş yapalım arkadaşlar. Buraya bastım ve girişi yapıyorum. Şu anda yapılıyor. Girişi yaptım. Şimdi bakalım, herhangi bir tuşa basın dedi. Odalara bakın. En fazla oda sayısı 1 kişilik, 2 kişilik. Görüyor musunuz? 0-3 diyor. 3 kişilik. En dipteki odada 4 kişilik. Daha büyüğü yok. Hiç uğraşmayın. 12 kişilik oda mı yapacağız? Hemen gösteriyorum. Sağ alt köşedeki adam şekline basın. Burada max player diyor. Bakın bunu 12'ye kadar çıkarabilirsiniz. 12 yaptınız mı? Sadece arkadaşlarınız girmesini istiyorsanız şunu da bu sağ tarafa çekebilirsiniz. Ama bu şuradaki oyuncuların herhangi birinin girmesini istiyorsanız sağ tarafa çekmeyin. Ve şuradaki Create, yani Create tuşuna basarsak odayı oluşturmuş olacağız. Hemen basıyorum. Bastım. Bakın şu anda ne diyor? 1.12. 12 kişilik odayı oluşturdum. Lobideki oyunculardan herhangi biri içeri girebilir derken bakın hemen girmeye başladılar. 3 kişi geldi bile. 12 dolduğu zaman ya da süre sıfıra indiği zaman oyun başlayacak arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.